Burada Suat Bey.
Aşağıda. Tamam. Başka türlü zaten bitmez yani. İki taneydi bunlar tane falan bağımsız diye yanmış, hala yanmaya, tütmeye devam ediyor. Samanlar da oldukça fazla yani onlar da devamlı yanıyorlar. Bir yandan soğutma çalışması yapalım, bir yandan da bu malzemeyi dışarıya bir yere dökelim ki bu yanma işlemi burada başka türlü bitmeyecek. Onun için iş makinesine ve kamyona ihtiyacımız var.
Şu an tarif edemem.
Hı? Kaç tane var bu araçlardan?
Şimdi bu büyüklükte iki tane var. İki tane de küçük araç var.
Ne geldi?
Geçmiş olsun. Kolay gelsin.
Bak
Tamam.
Ama buranın içi tutmuş.
Başka yer bulamaz.
Ay bak şimdi gel biz burayı yıktırak.
Ondan sonra sen Biz sakatlık da oradan çıkması için. Zaten hepsi hasar.
Yıkmadan mı?
Mallarımız da yanar.
Kolay gelsin. Geçmiş olsun.
Bizim ahırlara gidene kadar ala
Bir kişi var. Şey mi burası, mutfak mı?
Evet, burası tandır evi, bu tarafta full ev.
benden önde geldi bile yana yana ya.
Mutfak yani.
Oradan
Ambunun üstünden çıktı amburanın ise.
ya burası tandır evi.
Bakayım.
Kime ait?
Mehmet'in Topçuoğlu'na.
Şey mi? Yani burada
Ağabey buranın üstünden çıktı yangın.
Tandır burada mı? Buradan çıktı sayın.
Ambunun üstünden. Ben tam buradaydım, ambudaydım.
Az müsaade.
Yani burada işte tezgah çevrende.
Bırak bırak onu. Onu bırak, feneri bırak. Feneri bırak.
Bugün saat 14.30 sularında Yakutiye ilçemize bağlı Kırmızıtaş köyünde çıkan yangın şu an itibariyle kontrol altına alınmış durumda. Şu anda ekiplerimiz soğutma çalışmalarına devam ediyorlar. Yangının haber alınmasıyla beraber 14 tane itfaiye, 10 tane su tankeri, 4 tane iş makinesi olmak üzere toplam 33 araçla yangına müdahale ettik. Büyükşehir Belediye'miz başta olmak üzere AFAD ekiplerimiz, jandarma TOMA ekiplerimiz, Devlet Hava Meydanları işletmemiz, bütün birimleriyle seferber oldular. Yangının neticesinde 20 tane ev, ahır ve samanlık tamamen yanmış durumda, tahrip olmuş durumda. Çevre ve Şehircilik Müdürlüğümüzün elemanları da, hasar tespit elemanları da şu anda köye intikal ettiler. Onlar da hasar tespit çalışmalarına başladılar. Bugün yangın riskini tamamen bertaraf edinceye kadar ekiplerimiz burada çalışmaya devam edecekler. Ben bütün vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimizi iletiyorum. En büyük tesellimiz herhangi bir can kaybının olmaması. Tamamen mal kaybına yönelik bir zarar söz konusu. Bir can kaybı olmaması bizi sevindiren en büyük teselli kaynağımız. Niyazımız Cenab-ı Hak devletimizi, milletimizi bu tür afetlerden, yangınlardan, sellerden korusun diyorum. Herhangi bir sorunuz varsa cevaplandırmaya hazırım. Şimdi tabii yangının çıkış sebebi, çıktığı yeri de ilk başlangıç noktasını da gördüm. Bir yandan da adli soruşturma da başladı. Yangının asıl çıkış sebebini, herhangi bir kundaklama olup olmadığını adli ve idari soruşturma neticesinde tespit edebileceğiz. Şu anda bütün ağırlığı tamamen yangını söndürmeye, kontrol altına almaya ve soğutma çalışmalarına vermiş durumdayız. İnşallah diğer çalışmalar yarın havanın ışımasıyla, aydınlanmasıyla beraber tekrar devam edecek.